Arkadaşlar merhaba. Size bu videoda kısaca neden Honda Civic bir beş yüz seksen iki beygir bir araç tercih ettim, beğendiğim ve beğenmediğim yönlerinden bahsedeceğim. Kısaca bunu anlatmaya çalışacağım lafı uzatmadan. Ee, arkadaşlar ben kırk beş yaşındayım. Ee, İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Bu benim on üçüncü aracım. Değişik araçlarım oldu C ve B segmentlerinde. Ee, D segmentinde de Peugeot beş yüz sekizim vardı. Bir buçuk yıl kadar beş yüz sekiz kullandım dizel. iki bin on altı model, e, E A T altı şanzımanlı. E, onu sattıktan sonra, e, başka araçlar aldım. En son olarak iki bin yirmi Aralık ayında bu aracı aldım. E, neden bu aracı aldım? Şimdi öncelikle arkadaşlar bütçemiz, e, üç yüz üç yüz on bin bandındaydı. E, onu belirteyim. O, o bütçenin üzerine kesinlikle çıkmayacaktım. E, dizel ve L P G'li bir aracı hiç düşünmedim. Dizel araç zaten artık biliyorsunuz, e, dünyanın gündeminden çıkıyor. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için de, e, dizel araca kesinlikle kafamda karar vermiştim. Hayır dedim. L P G'li araçları da evet çevreci, ekonomik. E, ancak onun da sıkıntısı derdi bitmiyor arkadaşlar. Daha önce L P G araçlarım olmuştu. Kim ne kadar ne derse desin, ne kadar düzgün bir montaj da olsa, siz ne kadar dikkat etseniz de sıkıntılar mutlaka oluyor. Sanayiden, ee, çıkamıyorsunuz bir süre sonra. Keyfiniz kaçıyor. O yüzden L P G'yi kafamdan çıkardım ve benzinli sedan bir araçta karar kılmıştım. Ya bu devirde de atmosferik bir araç almak işime gelmedi. Dünyanın parasını atmosferik bir araca vermeyi düşünmedim. Ve sedan bir araç olacaktı. Bu hatchback araçları da çok sevmiyorum. O yüzden sedan araçlarda da baktığım zaman, e, turbo beslemeli seçenekler zaten kısıtlıydı arkadaşlar. Honda Civic'in bir beş yüz seksen iki beygir bu aracı vardı. Megane vardı yüz kırklık. E, Skoda Octavia gelmek üzereydi. Fakat Skoda Octavia'yı beklemedim. Çünkü, e, Skoda Octavia'nın daha yüksek fiyatlı olacağını tahmin ediyordum. İstediğim donanımları almak için, e, dört yüz lira, yani dört yüz bin lira civarında bir fiyatı gözden çıkaracağımı tahmin ediyordum ki öyle oldu zaten. E, fiyat performans olarak ben aracı aldığımda iki bin yirmi Aralık ayında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu araç fiyat performans aracıydı. üç yüz on bin T L Aralık ayında. E, aracımda zaten, e, özelliklerine bakabilirsiniz. Çarpışma önleyici asistandan tutun da şerit takip sistemleri, işte efendime söyleyeyim deri koltuk, ısıtma, full led farlar, arka stoplar, sis lambalarına varıncaya kadar sunroof, e, çift bölgeli iklim kontrollü klima, yani, e, adaptif hız sabitleyici, e, Daha bir sürü e, şey araçta mevcut, mevcuttu. Oldukça dolu bir araçtı. E, o yüzden bu aracı tercih ettim. E, Megane'a da bakmıştım. Megane'ı da incelemiştim. Fakat Megane e, bu araca göre daha boştu. İkon paketi hatta liste fiyatı bundan daha pahalıydı fakat İkon paket bile standart donanımıyla bu aracın çok gerisindeydi. E, ayrıca Megane'ın e, arka koltuk e, baş mesafesi yine ön koltuktaki cam biraz daha dardı. Ön göz yüksek konumluydu. Görüş mesafesi kısıtlıydı. O yüzden de e, Megane tercih etmedim. E, yine Honda Civic'in ikinci el e, de kendini koruması e, tercih sebebimde etkili oldu. E, o yüzden Honda Civic tercih ettim. Şimdi e, beğendiğim ve beğenmediğim yönleri değineyim hemen kısaca ve hızlıca. E, arkadaş, arkadaşlar e, aracın önce beğenmediklerimden başlayayım. Aracın arkadaşlar kesinlikle bir ses yalıtımı C segmentinin gerisinde, rakiplerinden, yani birçok rakibinden geride. Ha, Japonların zaten eskiden beri klasik biliyorsunuz, Japonlar pek yalıtıma e, örnek örneğin bir Almanlar kadar e, önem vermiyor. Japonlarda zaten ses yalıtımı e, eskiden beri sorunluydu ama bunu bilerek aldım arkadaşlar. Çünkü yaklaşık olarak beş bin T L e, harcamayı göze almıştım. Sonuçta bu sorun halledilebilecek bir sorundu benim için. O yüzden bu sorunu dert etmedim. Onun haricinde e, ses yalıtımı haricinde beğenmediğim bir olay var. E, göstergeler. Dijital ekran yine rakiplerinden biraz geride. Tek bir mod var. Yani atıyorum spor modunu aldığınızda veya ekonomi modunu aldığınızda ekran değişmiyor. Ekran aynı. Ha, bilgi, her türlü bilgiyi alabiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz ama e, hani e, ekranda bir değişme olsaydı, birkaç farklı tasarım olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Tema değişikliği.
E, deri koltuklar, ondan sonra üçüncü olarak e, arabamızda deri koltuk var arkadaşlar. Isıtmalı deri koltuklar var. Fakat e, deri koltukların kalitesi biraz yani e, çok ahım şahım bir e, kalitede değil. E, onu söyleyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar e, aklıma gelen başka bir şey yok. Aracın e, genel olarak araçtan memnunum. Aracın yakıt tüketimi e, iyi. Yani sakin kullanımda ekonomide sunuyor. Performans isterseniz, güç isterseniz ayağınızın altında. E, o yönden de bir sıkıntı yok. Ben şu anda İstanbul, işte Tuzla, Kartal, Pendik, Gebze bölgelerinde e, çoğunlukla kullanıyorum arabayı. Ve yedi yedi buçuk litreyle geziyorum. Bu da benim için gayet yeterli bir yakıt tüketimi. Ee, geçenlerde mesela memlekete gidip geldik. Bir cenazemiz vardı. Uzun yolda beş kişi e, gittik geldik. Bagajım da bayağı doluydu. beş nokta iki litre yol bilgisayarımız e, gösterdi ama reel tüketimde beş buçuk litre yaktı. Ki beş kişi artı bagaj vardı ve klima sürekli açıktı. Yani normalde E, uzun yolda arkadaşlar beş litre çok çok rahat bir şekilde beş litre ile e, gezebiliyorsunuz. Yakıt tüketimi yönünden hiçbir sıkıntım yok. E, tüp taktırmayı falan da düşünmüyorum. E, bu araca takılan tüp e, sistemi var. E, meşhur ve pahalı bir markanın. İsmini şimdi söylemek istemiyorum. Belki reklama girer, bilmiyorum. E, gerek yok. Ama zaten taktırmayı da düşünmüyorum dediğim gibi. Onun haricinde arkadaşlar e, söyleyebileceğim e, şimdilik bu kadar. Aklıma gelen bir şey olursa açıklamalarda da belirtirim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.